Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi günler dileyeceğim ama pek iyi bir güne uyanmadık. Çok kötü bir güne uyandık. on dokuz Mart iki bin yirmi beş Türkiye piyasaları adına milat diyebileceğimiz bir gün olarak kayıtlara geçti. Bir kur hareketi gördük. kırk bir liranın üzerini sabah piyasanın açılmasıyla birlikte saat on buçukta bildiğiniz gibi devre kesildikten sonra piyasa açıldı ve kur da fırladı. Ee, bir devalüasyon gibi duruyor şu andaki hareket. Ee, Ekrem İmamoğlu özelinde piyasalar bu şekilde arkadaşlar bir sarsıntıya uğradı. Gram altın dört bin lirayı test etti. Hatta dört bin liranın da üzerini gördü. Şu an üç bin sekiz yüzün altına indi. Bankacılık endeksine baktığımızda borsa nezdinde o tarafta da şöyle istiyorsanız devam edelim. Bankacılık arkadaşlar çakıldı. Ee, Akbank taban, Vakıfbank tabana yakın. Yani gördüğünüz gibi bankaların durumu iyi değil. İş Bankası yüzde sekiz civarında eksi de. Sektör bazlı da yine birçok hissede yüzde beş buçuk civarı endekste aşağıdayız. Şimdi ne olacak? Ne bitiyor? Bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek? Bu bir devalüasyon mu gerçekten? Yani baktığımızda kurun bu hareketi tabii ki devalüasyonu işaret ediyor. Her ne kadar da sıkı duruş korunsa da faiz indirim döngüsü devam ediyor. Evet, enflasyonun üzerinde faiz konumlandırılıyor ama siyasi olarak piyasa gıdasını buradan alıyor. Ve hal böyle olunca da bu iş çok su götürür mü sorusuna baya baya bir su götürecek. Tartışmalar alevlenecek. Ekrem İmamoğlu gözaltına alınıyor. Alındığı dakika üzerini değiştiriyor. Canlı yayına başlıyor. Gerçekten çok alışık olmadığımız durumlar. Şimdi dört gün bir gözaltı süresi olacak herhalde. Yasal süre bu şekilde. Bu haftayı bu şekilde kapatacağız. Hafta sonu çalkantılı haber akışları devam edecek. Ama kur ne durumda derseniz, yani bir üst banda oturduk. Buradan sonraki süreç tamamen karambole gidecek. Yani vaziyet bunu gösteriyor. Artık karamboldeyiz. Ceza sahası içinde işler karıştı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tavsiye niteliği de değildir. Eğitim amaçlı söylüyorum. Ee, hoş bir durum olmadı. Evet, şu anda bir müdahale geldi kırk bir seviyesinden. Durulur mu? Pek durulacağı benzemiyor. Çünkü günlükte de baktığımda e, dalga boyları arttı. Bu istemediğimiz durum. E, borsanın dolar bazlı grafiğine baktığımızda bir anda e, iki yüz doksan beş dolardan iki yüz yetmiş dolara geldik. Dolar bazlı da bedavanın bedavasına tekrardan getirdiler. Yabancı kurumların ekmeğine yine bal sürdük. Burada küçük yatırımcı ne olacak? Borsa ne olacak? Şu an tabii işlemler devam ediyor. Anlık olarak da baktığımda e, on bin yüz doksan seviyelerinde beş altmış beş saat on bir otuz altı itibariyle geri çekilmemiz devam ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten takip ediyorsunuz. Toparlanır buralardan bir iki güne toparlanır ama bugüne yani F E D kararına denk getirilmesi, tam da böyle iyimser açıklamaların olacağı güne denk getirilmesi çok da kötü oldu açıkçası e, borsa açısından. Döviz ve altında olanlar için bir problem yok. Kısa vadeli özellikle altın tarafı muazzam bir hareket sergiledi. dört bin lira hedefimiz var demiştik ama bu kadar erken geleceğini hiçbirimiz tahmin edemezdik. İmamoğlu'nun gözaltına alınma durumunu zaten biz değerlendirmiştik. Bir ay öncesinden, bir buçuk ay öncesinden, iki ay öncesinden ara ara videolara sıkıştırmıştım zaten biliyorsunuz ama e, bu kadar çabuk bir hareket gerçekleşir mi sorusuna tabii ki sessiz kalıyordum ama oldu. Şimdi mevzu şu, tabii hepinizin bildiği gibi bunları iyi okumak gerekiyor. Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için üniversite mezunu olmak gerekiyor. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasında bir problem yok. Orijinal bir diploma, yani e, yalandan düzenlenmiş bir diploma değil. Ama işte e, hak edilmeyerek alındığı e, öne sürülüyor ve araştırmalar, e, soruşturmalar bu şekilde ilerliyor. Yani sınavsız bir şekilde e, üniversiteyle anlaşılmış ve bu şekilde bir diploma alınmış. Problemin zaten ana kaynağı burası. E, ve bir oylama olacaktı Ekrem İmamoğlu için, Cumhurbaşkanı adaylığı için. Şu andaki gidişatta Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olamayacak gibi duruyor arkadaşlar. Sadece Ekrem İmamoğlu değil, Ekrem İmamoğlu ile birlikte yüzün üzerinde kişi gözaltına alındı ve şimdi hepsinin tek tek ifadesi alınıyor. Bu ifadeler belli ki uzun sürecek. Sağlık kontrolleri vesaire, ev aramaları, yolsuzluk operasyonları, yani dosya inanılmaz bir şekilde kabarık. Bu olay öyle üç beş güne bitecek gibi durmuyor, duramaz da zaten. Gündemi de haddinden fazla meşgul edecek. O yüzden bu çalkantılı süreç maalesef ki maalesef piyasalarımıza zarar verecek, enflasyonla mücadelemize zarar verecek gibi duruyor. Ve beraberinde de tabii ki devalüasyon tartışmaları alevlenecek. Devalüasyon belli noktalarda kötü bir durum değil ama işte Merkez Bankası'nın yol haritasında, ekonomi yönetiminin yol haritasında bunlara pek yer verilmiyordu. Sürekli olarak sıkı duruş, istikrarlı enflasyonla mücadele, kontrollü bir faiz indirim döngüsü, otomatik pilotta değiliz tartışmaları vesaire vardı. Bakalım şimdi ne açıklamalar yapılacak, konu nereye gidecek, inanın ben de sizler gibi merak ediyorum. Az çok öngörülerim var ama bu işin kur nezdinde beklentimi söyleyeyim. Artık kırk liranın üzerine çok rahat bir şekilde oturacağız gibi duruyor. Tekrardan kırkın altında olduğumuz unutulmasın şu anda ama yukarı yönlü de bir hareketlilik devam ediyor. Bir üst banda geçtik gibi duruyor. kırk elli aralığına dolar T L'de oturduk gibi duruyor. Allah'tan Merkez Bankası'nın döviz rezervleri sağlam.
Ve politika faizi enflasyonun altında değil. Yani böyle olmuş olsa belki bugün itibariyle biz dolar T L kurunda Allah korusun yüz lirayı bile test etmiş olabilirdik arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bunun örneklerini çok çok e, yaşadık. Bu tarz olayları bizim piyasalarımız maalesef kabul edemiyor, sindiremez ve etkisi de çok uzun bir süre devam edecek. E, borsa tarafında bir problem ben görmüyorum. Borsa tarafı için e, ana hikaye zaten belli. Bu bir fırsattı. Kısa vadede alım yapacak olanlar için on bin beş yüzlere doğru teknik olarak düzeltmeler normal demiştik ama bugüne normal uyanmadık zaten. Buna rağmen de on bin seviyesinde tutunmayı başardı. Ha, buranın altına gelebilir miyiz? Evet, şu anda baktığımızda kısa vade trendlerini bozduk. Çünkü on bin beş yüzün altında direkt açılış gördüğümüz için ola ki baskılı süreçlerde işte dokuz bin altı yüzlere doğru tekrardan hareketleri görebilir miyiz? Bunlar mümkün ama bugün özelinde baktığımızda satış baskısının devam ettiğini görüyoruz. Şu an saat on bir kırk. Akşam kapanışını göreceğiz. Olur da Ekrem İmamoğlu serbest bırakılır ise o zaman piyasa tekrardan pozitife döner. Kursalar, borsa yükselir. Altın geri çekilir. Bunlara hazır olmanız gerekiyor. Yani bu oynaklıkları e, iyi takip etmemiz gerekiyor ama muhtemeldir ki birkaç gün özellikle e, pazartesiye kadar gözaltı işlemleri herhalde devam edecek. E, dört günün sonuna bu iş dayandırılır gibi duruyor ama dört günün sonrasında ne olur ne biter orasını bakacağız. Yani işler farklı bir noktaya gidiyor. Ekrem İmamoğlu konusunda kanalımızda anketler de yapmıştık biliyorsunuz. Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz diye. İmamoğlu mu Erdoğan mı kararsızım mı diye ya da erken seçim istiyor musunuz istemiyor musunuz diye bunları da değerlendirmiştik. Şurada baktığımızda Ekrem İmamoğlu yüzde elli altı oy almış. bin dört yüz kişi oy kullanmış. Recep Tayyip Erdoğan da yüzde kırk dört. Şimdi bu basit bir anket tabii ki ama genel olarak aşağı yukarı bu seviyede zaten genel piyasa anketleri de. E, hal böyle olunca tabii piyasanın reaksiyonunu da normal karşılamak gerekiyor gördüğünüz gibi. Erken seçim sorusuna halkın yüzde elli dördü evet dedi. Yine bin üç yüz kişi oy kullanmış. yüzde otuz dokuzu hayır, yüzde yedisi de kararsızım demişti. Zaten bazı sinyaller vardı, piyasayla alakalı bir beklenti, bir durum güncellemesi vardı. Biz de anketlerimizi yapmıştık zaten. Aşağı yukarı bir piyasanın nabzını oluşturmak için. Sakin bir şekilde soğukkanlılığınızla fırsatları değerlendirip zaten altı ay ve üzeri durumlara analizlerimizi çevirmiştik biliyorsunuz. Önümüzdeki süreç belli. Bu süreci de bence riayet etmek en doğrusu olacaktır. Bugün için maalesef üzgünüz arkadaşlar. Keşke böyle olmasaydı. Ama bu bizim öngörebileceğimiz bir durum değil ya da bir başkasının öngöreceği bir durum değil.
E, kötü oldu, hoş olmadı. E, gönül isterdi ki bunlar hiç yaşanmasın ama bu sonda olmayacak zaten, bunu biliyoruz. Burası Türkiye. Türkiye borsaları bu tarz haber akışlarını anlık olarak fiyatlamayı çok seviyor. Fırsat mı? Evet, fırsat. Birkaç gün daha, Cuma'ya kadar daha işte şu bant çalışırsa çok çok iyi fırsatlar olur. Ama işte ben burada on bin sekiz yüzden mal aldım. İşte on bin lira geldim, burada satayım. Buralarda alayım, tekrardan o zararı telafi edeyim mantığı doğru mu? Değil. Yani benim bakış açıma göre değil. Siz tabii benim bakış açıma göre değerlendirmeyin. Ama bugün bankalarda işte geri çekilmelerin sert olduğunu görüyoruz. Bu geri çekilme e, sonrasında ne olur derseniz toparlanması da aynı şekilde hızlı olacak. Bunun örneklerini defalarca kez gördük. Bugün tavan e, tabansa yarın tepkisi bunun tavana yakın olur vesaire. Böyle hareketler normaldir. Ama tabii genel itibariyle bitiyiz bugün. Bugün maalesef böyle oldu. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Moralinizi bozmaya gerek yok. Bir iki güne zaten toparlanırız. Biraz da Fed'in desteğiyle de toparlanacağız gibi duruyor. Ama şu andaki şartlar iç piyasa, iç siyasi koşullarla hareket ediyor. E, kurda da maalesef en istemediğimiz görüntü oldu. Bu tarz kur atakları e, vatandaş olarak bizi, yaşam kalitemizi çok düşürüyor. E, bu iş burada durmaz gibi duruyor. Yani bu soruşturma devam ettiği sürece, yani ben kabaca şöyle bir ezbere bir çizim yapayım tavsiye niteliği olmadan. Şöyle bir ikiyi çok hızlı tamamladık gibi duruyor. Bakın bu çok kısa vadeli bir hareket olacak gibi duruyor. Eğer böyle bu devam ederse, yani kabaca şöyle kırk üç kırk dörtlerde bir hareket. Yani kırk beş kırk altıları böyle çok kısa vadede zorlarız gibi duruyor. Böyle giderse, yani bu gelişmeler, bu alevli durumlar bu şekilde ilerlerse böyle hareketleri görürüz. Yani kırk birde hırsını alamamış bir kur görüyoruz. Ve tekrardan on beş dakikalık grafiklerde de yukarı doğru hareketlenmeleri görüyorsunuz. Çok oynak. Bakın bir anda otuz dokuz on sekizden otuz dokuz ellinin üzerini gördük. Buna bizim piyasamız, bizim enflasyonumuz, bizim ekonomimiz, bizim Türk halkının cebi dayanmaz. Bakalım her şeyin hayırlısı. Umarım müdahale gelir. Gerçi müdahale bu gelse bile nereye kadar bu müdahale devam edecek bakacağız, izleyip göreceğiz. Ama bir dolarizasyon krizi de beraberinde tekrardan gelir gibi duruyor. Dövize talep tekrardan artacak. Şirketlerin zaten yönelimi başlamıştı. Kur korumalıda yeniden e, e, vade belirlememe olayları biliyorsunuz. O tarafta da bitirilmişti. Yeniden pozisyon alma işlemleri olmuyordu. E, şirketler de haliyle kendini koruma altına almak için dövize yönelmişti. Adamlar haklıymış. Yani baktığımızda bunu da buradan öngörmüş olduk. Borsa şu an ucuz mu? Bedavanın bedavası. Bu tartışmaya kapalı bir durum. Riski alan para kazanmaya devam edecek. Akşam da zaten kripto özel analizini paylaşacağız.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Akşam görüşmek üzere. Her an video bildirimlerine hazır olun. Abone olup bildirim seslerini açık tutarsanız anlık olarak değerlendirmeleri takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.